Merhaba arkadaşlar, hep beraber bugün Roblox oynuyoruz Korcan'la beraber. Abi şu an çok telaşlıyım. Abi abi neredeyim ben ya? Geldiğim yere.
Orada. Adamın
İkinci kat diye bir şey yok burada.
orada öleceksin ha.
Aynen.
Burası
Yıkılıyor. Çöküyor. Çöküyor bloklar. Duvar kırılıyor.
öldü bile.
Abi benim duvarım kırıldı. Duvar kırıldı. Duvarda delik var.
Şuradaki adama frisbee atacağım. Dur lan. Dur lan frisbee atacağım dur.
Abi bina yana çöktü. Allah. Allah bismillah.
Geçmiş olsun kanka. Frisbee bu.
Abi en iyi oynayan benim lan.
Adamın eline frisbee atmış.
iki yüz. Abi iki yüz yok ya.
iki yüz elli şimdi.
Speed coil aldım abi.
Speed coin.
Hem paraşüt hem speed coil. Hulika.
Hani? Ay, ya gene yarım adam oldum ya. Speed coin'e gel. Coin.
Speed coil ile nasıl zıplıyoruz iyi?
üç üç yap, üç üç yap, üç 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 atıyorsun. Ananı yanlış yere gittim. Kesin yıkılacağım. <laughs> Yıkılacağım. Yıkılmayacak bu kule. Ben varken yıkılmaz. Şu ağzımı açtım kesin yıkılacak.
Bay bay.
Yıkılacak.
Abi kulenin altı gitti sizin. Abi gidiyor kule gidiyor. Alttan gidiyor kule. <laughs> Kule dibe doğru batıyor.
Almayacağım, almayacağım.
Kule dibe batıyor şu an sizin.
Hayır, bizim yok. Bizim yok, bizim yok.
Kule. Abi bizim kuleye ne oluyor lan? Abi bizim kuleye bir şeyler oluyor. Gelen mi? <laughs> Korcan gel.
At para tuşu, at para tuşu, para tuşu. Kanka yarım adamım yok ya.
Abi ya bu nasıl hızlı zıplandırıyor?
üç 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 yap, bazen zıplatıyor. Tamam, bismillah. Ben direkt kuleye spam ettim.
Ha üçle mi?
Ve
Ben daha yeni fark ettim.
üçe basıp çekiyorsun, bazen atıyor. Bilmiyorum ben de nasıl oluyor anlamadım. Fırlatıyor mu? Anladım. Kesin öleceğim ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidiyorum kanka gel.
Elhamdülillah.
Ananı. Ah!
Abi bizim kule yanlara uçuyor. <laughs>
Oh my oh my God. Yes, Zıpla bebek. Zıpla. Oo, iyi.
Abi.
Ananı. Ee, kazandım. Kazandık. Topluca.
Kazandım kazandım.
iki yüz coin'i alsana sen şunu. Gram balonu al bence tavsiyem.
Abi iki yüzdü lan az önce. Ben niye onu almadım ya, doğru. Ben kulenin tepe.
Çatının üstündeyim ben. Kulenin üstündeyim. Çatının üstündeyim.
Abi gelemedim.
Eee, eee.
Ben de
Abi yarım adamım ya, tipe bak ya.
ben de kulenin altındayım. Aa, düştüm. Kuleden düştüm, kaç. Su geliyor, kuleden de düştüm abi. Çok güzel oldu.
Bu kule yıkılırsa
Kuleden kule gidiyor abi. Full kule gidecek bu kule, ben onu söyleyeyim.
gidiyorsa ben uçtum bebek.
<laughs> Abi sen kötü uçuyorsun ama.
Ne yapıyorsun kanka? Bir de kız lan bu. Yarım adamım oğlum, adam kızın şeyini görüyorum ya. Ne yapıyor?
Yarın bir kız var abi. Guest.
Abi bütün adamlar erkek. Adam adam. Adam olduğunu nereden biliyorsun? Paraşüt aç, paraşüt aç, paraşüt.
Adam olacak çocuk. Adam olacak çocuk. Ben
Building yapılar. Haydi bismillah.
canıma anam.
Üste gidiyorum ben. Geleyim mi? Geleyim mi?
Abi üstüme biri çıktı ha.
Hı!
Abi üstüme çıktı, düşecektim aşağı.
Yarım adamım oğlum. Öperim seninkini. <laughs>
Ne? Bir dakika ya.
Çok zor.
Abi bu gitti. Bu bina gitti. Ben şöyle bir bakacağım binaya. Binanın altı gitti. Binanın altı gitti kanka. Oha.
Mübarek gücü oğlum. İmam gücü, imam, imam.
Abi düşüyorum.
<laughs>
<laughs>
İmam gücü oğlum bu, imam, imam. Aa ölmedim, yaşıyorum. Süperim. Süperim, süperim. doksan puanım var. yirmi tane oyun kazanmışım.
Ben otuz üç oyun kazandım. yirmi yedi oyun kazandım.
Kanka iki yüz oldu mu gren balon al, gren. Yeşil balon. Uçuruyorum.
Sen ne yapacaksın direkt?
Ben de onu alacağım.
Ben bu binaya gidiyorum.
Vinç'e gel, vinç'e gel, vinç'e eski taktiği yapalım.
Bu Ama vinç hemen yıkılıyor ya.
Ve paraşüt açarız, karşıya geçeriz ya. Sorun yok.
Ben şu karşı binaya gidiyorum. O bina zor yıkılıyor. Bak balon uçuruyormuş lan.
Tabii oğlum. Zıplasınlar bak bir kere. Oo.
Geliyor abi, ben su bunu devirmeye çalıştığım ben buraya geldim.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Benim de yanıma gitmeyeceğim.
Abi sizin şey sar.
Ben gidiyorum lan karşıya imam gücüyle.
Sizin şey arka dağıldı.
İmam!
<laughs> Abi, abi.
İmam gücü dedim öldüm lan.
Aa!
İmam adına dedim öldüm ya lan. İmam dedim bak imam.
Sizin yer şu an zıplaşıyor abi. Sizin yer böyle ön arka ön arka yapıyor. Zıplıyor.
İmam günü dedim öldüm ya. Bekle.
Başladı.
Ben yine o senin çıktığın o kulenin çatısına çıktım abi.
Çıkamadım ben. Ne?
Anam, ben çatısına çıkmayacağım abi. Çatı direkt yıkılıyor çünkü.
Ben, oo, oo neredeyim ben bak. Aa, yarım adamsın.
Ana. Tırmanamıyorum da.
Yarım adam öldü. Hı, hı. Yarım adamlıktan kurtuldum. Yaşa bari. O efendim.
Kork. Ko Tek sen kazandın.
Umut. Kanka adamın üstünde bir Xbox yaptım. Git bekle ben geliyorum.
City yaşasın City. Hangi bina lan burada en iyi? Ben yine abi aynı taktikle vinç'e gittim abi ben. Ben vinç'teyim, geliyor mu? Şurada paraşüt açacağım. Hazırlık. Sen yalnız abi aşağıda öleceksin. Ege.
Umut.
Abi herkes öldü.
Bir tane şey bilmiş, bulmuştuk biz hatırla. Neydi onu?
Ne?
Hmm. Ee, mini games ama daha iyi böyle her şey vardı.
Hatta büyük bir apartman vardı galiba.
Aynen aynen aynen. İki yıl önce falan oynamıştık.